Dedemizden gelen meslek bu.
Sattıkları şu an biraz durgun.
Merhaba sevgili seyirciler, Bir Hayvancılığa Sektörel Bakış programında da sizlerle beraberiz. Bugün Konya Ereğli'deyiz. Ee, sizlere bugün bir işletmenin, bir çiftliğin yapım aşamasından bahsedeceğiz. Yani en baştan bir temelinden hayvan girene kadar neler yapılıyor, nelere dikkat edilmesi gerekiyor, bunlardan bahsedeceğiz. İşletme sahibimiz ve e, yapan firma sahibimizle beraber. Öncelikle yanımda işletme sahibi Duran Sapa. Duran abi, nasılsın abi?
Evet. Teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz abi, teşekkür ederim. Ee, bizleri ağırladığınız için teşekkür ediyorum öncelikle.
Allah'ım iyilik. Ben de teşekkür ediyorum. Allah'ım iyilik sağlık versin.
Sağ olun abi. Ee, işletme yap, işletmeyi yapan firma sahibi olan e, Salim Uz, Uzsan Tarım sahibi. Salim abi siz de nasılsınız, iyisiniz?
Evet. Ee, bizler de iyiyiz. Ee, Ereğli'mize hoş geldin diyoruz.
Hoş bulduk abi.
Teşekkür ediyoruz. Ee, Anadolu'nun güzel ilçesi Ereğli'de e, İPARD'ın, T K D K'nın destekleriyle güzel yatırımlar, güzel işletmeler yapmaya çalışıyoruz.
Evet abi.
Evet.
Ee, şimdi isterseniz direkt bir giriş yapalım. Ee, bu işletmenin yapımından, temel aşamasından en son hayvanı e, içeri koyana kadar ne aşamalardan geçiyor?
Evet.
Ne gibi kriterlere dikkat ediyorsunuz? Hani siz firma sahibi olarak yaptığınız için ilk baş sizle başlamak istiyorum.
Evet.
Sonra işletme sahibi olan e, abimize de döneceğim tekrardan.
Ee, şimdi şöyle, biz bu tip işletmelerde anahtar teslim yapıyoruz. Bunlar ilk projeden başlıyoruz biz. Projede Avrupa Birliği'nden hibe desteği, T K D K'dan hibe desteği alan projeler olduğu için T K D K'nın standartlarına uymak zorundayız. Başta onları baz alıyoruz. Daha sonra da yatırımcının özel istekleri varsa T K D K'nın standartlarını bozmayacak şekilde projemizi hazırlıyoruz.
Evet.
Tabii firmamızın, e, yıllardır edindiği bir tecrübe, yatırımcımız da ciddi tecrübeli bir yatırımcı hayvancılıkta. Bunları harman ederek yani, e, en son gerçekten büyük emek, çaba, gayret harcadığımız bir proje. Ama hani, e, dünya standartlarında çok güzel bir proje olduğunu düşünüyorum.
Evet abi. Ee, ne gibi kriterler var abi şimdi? Yani en azından bir başlayalım. Temelinde ne gibi atarken içeri aldığımız hayvanlar e, rahatı, ferahı olması için havalandırma sisteminden bunlardan biraz bahsedebilir miyiz abi?
Hı. Evet. Evet. Şimdi hayvancılıkta, e, tesisler, barınaklar yapılırken önce hayvanın yaşam standartlarını uygun hale getirecek şekilde, e, çalışmalar yapıyoruz. Mesela havalandırma sistemleri dedik. Yani havalandırmaları belli bir metrekare, belli bir hayvan sayısına göre bunların hesaplamalarını yapmamız gerekiyor.
Evet abi.
E, ışıklandırmalar zaten tesisimizde görürsünüz. Gün ışığını içeriye de aldırıyoruz. Ona göre ara ara ışıklandırma parçalarını koyduk.
Ee, daha sonra bu tip işletmelerde zaten hayvancılığın en büyük sıkıntısı gübre yönetimidir. Gübre yönetimi bu işletmede tamamen personel inisiyatifi dışında makinalarla yönetilen bir gübre yönetim sistemi yaptık. Zaten hayvancılığın en büyük yorucu kısmı burasıdır. Diğer hayvanların rahat edebilmesi için yataklık sistemleri, işte her bir hayvana ayrı bir bölme ayırıyoruz. Ee, kauçuk yataklıkları, hepsinin mesela mühendislik hesaplarına kadar nedir? Burada mesela yüzde üç bir meyil vardır yataklığında.
Evet.
Bu özel bir ayrıntıdır. Bunlar olmazsa olmazdır. İşte bunları sağlıyoruz. Ee, diğer detaylarında işte yemlik olsun, yemlikler olsun, yem yollar olsun. Hepsinin bir standart ölçüleri vardır. Hayvanın ayak bastığı yerden yem yediği yer on santim ila yirmi santim yüksekte olması gerekir. Tabi bunlar biz proje aşamasında tüm bu standartları zaten e, sağlıyoruz. Proje olarak çiziyoruz, tasarımlarını bitiriyoruz. Daha sonra da imalatta da gördüğümüz gibi e, mutlu sona erişmiş oluyoruz yani.
Evet abi. Yani önemli olan Avrupa kriterlerine uymak, e, hayvanın rahatı, ferahı için her şeyi en son standartlarda, otomatik standartlarda.
Evet. Kesinlikle.
E, a- gördüğünüz gibi her yerde e, otomatik gübreleme sistemi var, kauçuk sistemi var.
Evet. Tabii tabii.
Yani bunlar son sistem uyguluyorsunuz.
Tabii tabii. Evet. Yani şu an hayvancılık teknolojisinde en son uygulanabilecek sistemler bu işletmede mevcut zaten. Hani bunlar aslında e, yatırımcı için ilk başta ciddi külfet yatırım gibi görünüyor ama bu işletmeler bir yıllık yapılıp da bitecek işletmeler değil.
Evet.
Duran abinin torunlarına kalacak işletmeler.
Tabii yani uzun.
Bunlar düşünülerek ona göre yapılıyor bu işletmeler yani. Onu diyeyim ben size.
Evet.
Çünkü bu yapılan yatırım da o zaman değiyor. Uzun yıllar hizmet edecek bir işletme. Ülkemize, işte çiftçimize, Duran Bey'e yani bunlar düşünülerek yapıldı.
Duran abi.
Yani inşallah bereketli olur, başarılı olur. Zaten kendisi de yıllardır bu işin üstadı, hayvancılık yapan, çekirdenden gelmiş insan.
Evet.
Yani ben bu projeden her aşamasında e, imalatından tutun, e, en son bu işletmenin işte e, alacağı süt, et verimine kadar e, ciddi anlamda umutlu olduğum bir işletme.
Evet abi.
Ülkemize güzel kazançlar sağlayacak bir işletme oldu.
Evet abi, şimdi sen e, yapan bir firma sahibi olduğun için e, işletme sahibine de bir dönmek istiyorum Duran abi.
Evet. Evet.
E, sen ne düşünürsün bu konu hakkında? Salim abinin dedikleri hakkında.
Evet, e, ustam zaten e, tüm detayları anlattı yani.
Evet.
E, ince detayları anlattı da. Ben de bir iki katkıda bulunuyorum. Şimdi İç Anadolu'da havalar çok soğuk. Yani e, kışlar ağır geçiyor. Evet, açık olarak açık bu çiftlikler e, yönlendik daha önceleri. Benim bir ikinci bir çiftliğim var açık. Ama e, hayvan e, orada istediğimiz verimi vermiyor. Ne et de veriyor, ne süt de veriyor, ne de düve yetişmesinde veriyor. Yani kesinlikle bizim bölgemizde açık kapalı. Yani kapalı alan olacak, açık alan da olacak. Kesinlikle yani ben bunun böyle olduğuna inanıyorum, bunu da iddia ediyorum.
Evet.
Bu yani burada gerçek. Ha, bazı havaların, e, mevsimlerin bu kadar sert olmadığı bölgelerde açık olabilir. Ama bizim bölgemizde olmuyor. Yani yıllardır deniyoruz.
Sıyırma, otomatik sıyırma, gübre sıyırma sistemi kesinlikle olacak. Bu hayvanın altında durduğu sürece burada asit bitmiyor.
Aynen öyle.
Kışın bir de bu e, havalar ıslandığı zaman asitin derecesi çok yükseliyor. Buzağı ölümü, ineklerin çok zayıflaması, sütten düşmesi çok belirgin, bariz belli oluyor. Yataklık sistemi kesinlikle olacak. Kesinlikle. Hayvan, ben e, kendim şahit oldum. yirmi dört saat hayvan yatmadan ayakta duruyor. Yataklık yeri düzenli olmadı mı? Kışın o yağışlı havada altı batık olduğu zaman hayvan ayakta duruyor ama yatmıyor.
Sen bu hayvandan verim alamazsın abi.
E, yani şimdi yatmayan, dinlenmeyen hayvandan et olarak da alamaz, süt olarak da alamazsın yani.
Aynen öyle abi.
He, çatı sistemi, yani üstünün kapatma sistemi kesinlikle panel olacak. Normal saç sistemi, galvanizli saç, boyalı saç diyoruz. Onlar yazın sıcağı veriyor, kışın da soğuğu veriyor. Artı çok soğuk havada oksijenle havanın değişmesinde sanki yağmur yağıyormuş gibi damlıyor. Yağıştan daha fazla hayvanı etkiliyor üstünün damlaması çatı saçlarında.
Evet.
Yoğuş.
Çok önemli. Yani yağmur altında dursa belki hayvan hastalamaz ama bu sacın altında damlama, akma şeyinde durursa hayvan hasta oluyor.
Yoğuşma.
Evet.
Ezildiğinden ziyade hastalıyor yani. Bunlar yani bizim bölgemizde bunlar önemli şeyler. Hani e, kışları, mevsimleri çok sert olmayan bölgelerde belki biraz daha basit bir işletmeyle, sistemle e, çalışılabilir ama bizim bölgemizde kaldırmıyor.
Evet abi.
E, otuz kilo süt verecek hayvan yirmi kilo süt bile vermiyor. Yani hayvanın yatacak yeri kesinlikle düzgün olacak yani. Misal gidiyoruz, getiriyoruz e, sıcak bölgelerden hayvan sütlü. altı ay sonra bir kış geçirdi mi bizim bölgemizdeki hayvanların sütü otomatikmen yarıya düşüyor. Ya böyle bu inek böyle sütlüydü diyoruz ama ama işte barındırdığımız sistem, işletme düzenli olmadığı zaman ne kadar yem verirsen ver, kurtarmıyor.
Çünkü aynen kurtarmıyor abi. Abi sen bu işletme için hani Salim abiden, Salim abi söyledi ya, yani standartlarımız var. Sen farklı olarak istediğin özel bir şey oldu mu Salim abiden yani bu işletme için?
Tabii tabii yani şimdi e, farklı derken şöyle Salim Bey bu hani e, buranın projesinde işte yani olması gereken normal şu şöyledir. Ha ben onda nedir büyütme küçültme gibi veya biraz daha farklı gibi var olan şeyde öyle bir değişiklik. Zaten e, onlar da bunun bir hayvanın barınma alanında ne lazım zaten onlar da mevcut. Ha diyor ki işte örneğin sıyırma alanı iki buçuk metre diyor, ben üç buçuk metre olsun derim veya bu olur. Veya da işte barınacağı alan yirmi üç metre olsundur, ben yirmi beş olsun derim misal böyle hani var olan bir şeyi biraz daha genişletme veya biraz daha çoğaltma, öyle bir değişikliklerimiz var. Zaten öbür şeyde sistemde ne lazım bir hayvana barınmada zaten şeyde mevcut bunlarda.
Anladım abi.
Öyle bir değişikliklerimiz oldu. Tabii birbirimizin onun bilgileri, benim tecrübelerimden Yararlandık. Yani burada bayağı yüzde doksan dokuz e, istediğimiz, daha önceki tecrübelerimize dayanarak istediğimizi şu an burada uyguladığımızı düşünüyoruz. Verim alacağımızı da düşünüyoruz tabii önce Allah'tan.
Evet.
Tabii ki.
İnşallah vatana, millete, bize hayırlı olsun.
Abi, inşallah. Abi şimdi buraya bu işletmeye kaç başlık hayvan düşünüyorsunuz? Yani ona göre projesinin çizilmiştir tabii ki de siz.
Burası, evet, burası iki yüz elli beş iki yüz elli altı baş hayvanlık bir proje burası. Açık kapalı olaraktan. Ee, orta bir işletme, çok küçük çok büyük değil, orta bir işletme.
Evet abi. Ee, Bunun süreci nasıl oldu abi? Mesela ne zaman temel atma işlemi başladı? En son ne zaman hayvanı sokacaksınız? Bu kaç yıl mı, ayı mı buldu? Hani bunlardan birazcık bahsedebilir misiniz abi?
Şimdi buranın e, inşaat yapımı işte Mart desek, yani normal altı ayda falan şey bitti.
yedi sekiz ay gibi
beş altı ayda inşaat yapımı bitti.
inşaat
Fakat tabii bu ipartlı projeli olduğu için hani kontroller işte zaman aldı.
kontrolü.
Yani aşağı yukarı üç aydır kontrol işte ayrı ayrı kontrollere geliyor. Ondan dolayı da zaman aldı. Yalnız beş altı ay gibi de inşaatı bitti.
Bitti yani.
Normal bir süreçte de bitti yani şey, inşaatı.
Evet abi. Ha, şimdi Salim abime dönmek istiyorum. Şimdi benim gördüğüm bazı şeyler var nasıl yapılıyor tarzında. Abi şimdi bu havası e, Duran abim bahsettiği gibi Ereğli soğuk bir hava. Ee, burada sulama sistemlerinde donma veya bazı şeylerle karşılaşabiliyor musunuz? Ne gibi önlemler alıyorsunuz abi bunlar için?
Ee, şimdi şöyle diyeyim, <clears throat> Duran Bey çok önemli bir noktaya değindi. Hayvancılıkta barınakların yapımında iklim çok önemli.
Evet.
Yani iklime göre barınakların yapı şekli kesinlikle değişir. Yani bir e, sıcak olan bir bölgedeki barınağı bugün e, Konya gibi soğuk iklimin olduğu bir yerde yaparsanız, Duran Bey zaten bunun tecrübesini edinmiş birisi. Ciddi verim kayıpları, hayvanlarda sağlık problemleri cereyan ediyor. Ee, diğer şeye gelince mesela burada tesisatları diyoruz. Mesela suluklarımız bizim burada don, donmaz suluk.
Evet.
Eksi otuz dereceye kadar donmayan, tabi bölgeye göre uygun tesisatları, şeyleri, yani hayvanların su içme kapları onlara göre izolasyonlu olarak yapıldı hepsi zaten.
Evet. Yani o şekilde hani her türlü halledebiliyoruz.
Evet.
Yani so soğuğa karşı
Evet. Tabii bu bölgeye göre her şeyin imalatı ona göre, bölgeye göre yapıldı.
bölgeden bölgeye değişiyor tabii ki.
Tabii tabii kesinlikle.
Ee, siz şimdi abi şöyle diyeyim. Yani buradan çiftçiliğe başlayan, üreticiliğe başlamak isteyen arkadaşlarımız için hani bu son model bir işletme tarzı yapmaları için yani ne gibi olanaklar olması lazım veyahut da ne gibi böyle şeyler lazım ki bunları böyle teşvik olabilir.
Evet. Evet.
Bunlardan biraz konuşabilir miyiz abi?
Ya ben e, benim gördüğüm şu, e, bir kere bu tip yatırımları yapacak bir işletmenin e, yani bu sektörün içinden gelmiş birisi olması gerekir başta.
Evet.
Yani e, kendi bilgisi olmadan e, yani personelle tabii personelde vasıflı personellerimiz var, şeyimiz var ama yatırımcının kendisinin bu işten anlaması gerekiyor. Hani benim geçmişten aldığım tecrübelerde, gördüğüm işletmelerde bu gerekiyor. E, ikinci olay da e, Bu tip yatırımları yapacak yatırımcılar, yani ben e, şunu diyorum, ha biraz ters düşüyor. Tabii bu yatırımlar ciddi maliyetli bir yatırımlar. Ya arkadaş sen beş yüz başlık yapana kadar yüz başlık yap ama adam akıllı yap bu işi.
Aynen. Sürekli olsun, uzun dönem olsun.
Tabii tabii yani hem hayvanlar rahat etsin. Yani sonuçta biz hayvanları şimdi bir para getiri kaynağı olarak görüyoruz.
Evet.
Kardeşim onlar da bir can. Yani sen nasıl soğuğu gördün üşüyorsun, o da üşüyor. Sıcağı gördün müydü daralıyor. Aynısın ya. Aynı mı? Yani canlı o da sonuçta.
Evet abi.
Bunları düşünerek hani bu işleri buna göre yapmamızı gerektiğini düşünüyorum. Mesela ben birçok işletmelere biz makine veriyoruz, ekipman veriyoruz. Yani ekipman vermediğim müşterim oldu. Hayvanlara gittim baktım, hayvanlar bana bakarken yalvarıyorlardı bizi buradan kurtar diye. Ya bu para bence helal değil arkadaş.
Evet abi.
Yapacaksan işini başta dört dörtlük yapacaksın, gücün yetiyorsa. Ha yapamıyorsan da hiç bu işe girmeyeceksin. Çünkü bu iş bir ticaret değil, bir makine üretimi değil. Baya baş, bu canlıyla uğraşıyorsun. Bunun bayramı yok, şeyi yok.
Aynen öyle.
Hakkını vereceksin bu işin.
Doğru diyorsun abi. Haklısın bu konuda.
Ha yani. Ya.
Yani hayvanın refahı olacak ki hayvan sana bir şey versin. Ve tabii ki abi.
Ya sonuçta canlı o. Evet.
Haklısın yani.
Evet.
İnsanlar kendine nasıl bakıyorsa aynı şekilde onlara da bakmak zorunda.
O standartı o hayvana sağlayacaksın kardeşim. Eğer onu yapamıyorsan bu işe girme derim ben yani.
Tabii ki abi, doğru diyorsun abi.
Evet.
Şimdi işletme sahibi olarak Duran abiye de dönmek istiyorum abi.
Evet.
Sen bu konu hakkında ne dersin? Üreticilerimiz, yeni başlamak isteyenler veyahut da bu standartlarda bir işletme kurmak isteyen izleyicilerimiz için abi.
Şimdi şöyle, e, tabii her işin kendine has bir özellikleri var yani. Aynen az önce e, Salim Bey'in de dediği gibi bu canlı bir e, şeyle uğraşıyorum, işletmeyle. Yani cansız bir işletme değil, canlı bir işletmeye uğraşıyorsun. Yani tabii bunu yaptığın, e, onu getiriyorsun buraya kapatıyorsun ama burada o hayvan aç mı? E, yatacağı yer düzenli mi? E, suyu var mı? Yoksa bu yani günah. Öbürü bir demir makine olur, bırakırsın, gelmediğin zaman durur.
Evet abi.
Şimdi böyle bir, yani bu hayvancılık yapacak bir insan öncelikle hayvanın barınak alanını tesis edecek. Yani büyük, Salim Bey'in de dediği gibi büyük yapamıyorsa, yani iki yüzlük yapacağım diye, iki yüz baş hayvanlık yapacağım diye zorlayıp da hayvanı da perişan edip kendini de perişan etmeyeceksin. yüz başlık yapacaksın. Hayvan da rahat olacak, kendin de rahat olacaksın. Zaten ondan on, yüz hayvandan aldığın randıman verim, öbür bakamadığın, şeyini veremediğin hayvandan, iki yüz hayvandan alamıyor, alamazsın.
iki yüz hayvanlar.
Evet abi. Evet abi.
Zarar bile edersin.
Tabii ki.
Yani ne kadar sen hayvana randıman verirsen hayvan da sana o kadar randıman verir. Çünkü bu canlı bir hayvan.
Aynen öyle abi.
Yani işletmeler bizim bölgemizde mal alımını illaki şu sayıda olacak demeden ziyade malın barınak alanını önce muntazam yapayım denmesi gerekiyor. Öyle demediğimiz sürece para kazanamıyoruz. Yani boş yere masraf ediyoruz, emek çekiyoruz. Paramız orada huzuliye bağlı duruyor.
Doğru diyorsun abi.
Randıman almak için Hayvana sen de randıman vereceksin yani. Canlı hayvan öyledir.
Evet abi.
Yani benim önereceğim öyle. Yani kesinlikle hayvanın barınağı bizim bölgemizde düzenli olması gerekir.
Aynen öyle abi. E, Dediğiniz gibi şimdi hayvan refahı yok, ferahlık yok. Hayvanın bir hani s- dip dibe beş yüz hayvan var mesela. Ufacık bir yerde besliyorsun. Hayvandan bir şey bekleyemiyorsun. Süt veriminden düşüş var. Hayvan hastalanıyor, ölüyor.
Çok sağlık problemleri, ilaç giderleri yani.
Her her şey. Yani sen zaten her türlü zarar ediyorsun.
Evet.
Yani düze- düzenli, sistemli bir şekilde olursa hayvancılığın daha iyi yapılacağını düşünüyorum ben kendi adıma.
Evet. Tabii ya çalıştırdığın personelin rahat çalışır, düzgün vasıflı insanlarla çalışırsın. Yani her yönüyle artı sağlıyor.
Evet abi.
Ama düzensiz bir işletmede hiçbir şeyin sistemini oturtturamaz.
Aynen öyle abi.
Evet.
Düzenler, sistemler, her şey olması lazım.
Evet. Evet.
Evet abi, yavaş yavaş programın sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Evet.
Ben sizlere Köy T V ailesi olarak öncelikle işletme sahibi ve size firma sahibi olarak teşekkür ediyorum abi. Bizleri buralarda ağırladınız, kapılarınızı bize açtınız. Bir çiftliğin e, yapım aşamasından hayvan girene kadar olan şeylerden bahsetmeye çalıştık dilimizin döndüğünce.
Evet.
Öncelikle teşekkür ediyorum abi ben.
Biz de teşekkür ediyoruz. Ayağınıza sağlık. Huzurunuzda Salim Bey'e de teşekkür ediyorum. Eline sağlık. Burada büyük bir emek verdi, efor verdi, çaba verdi.
Evet.
Hakikaten uzun yani proje aşamasından son iş bitimine kadar hep beraber olduk. Hep emek verdi.
Evet.
Bundan dolayı kendisine teşekkür ediyorum.
Evet.
Sağ olsun, eline koluna sağlık.
Evet.
Sizin de ayağınıza sağlık.
Evet abi. İnşallah abi hayvanlar girdikten sonra da bir seninle çekim yapmak isterim ben. Bunun sözünü de buradan alayım mı abi? Nasıl yapalım?
İnşallah nasip, kısmet, yani sözümüz sağlığa. Kısmet olursa olur, nasip olursa olur.
<laughs>
Olur, ne olmasın, bir sakıncası yok bence.
Tabii ki. Tabii ki abi.
Bence olur.
Abi size de Salim abi teşekkür ediyorum değerli bilgilerinizden dolayı. Yani bir firmanın yaptıkları, yani teslimatı, her şeyini anlattınız bize. Ben teşekkür ediyorum size tekrardan.
Evet. Ben de size çok teşekkür ediyorum. Ereğli'mize geldiğiniz için, bizleri ziyaret ettiğiniz için her zaman kapımızda Köy T V ailesine açıktır. Her zaman bekleriz.
Çok sağ olun, teşekkür ediyorum.
Evet.
Evet sevgili seyirciler, bir hayvancılığa sektörel bakış programının daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Başka bir programda tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Dedemizden gelen meslek bu.
Sattıkları şu an biraz durgun.